Evet. İyi akşamlar. Burası Terminal Kadıköy diye geçiyormuş. Restoranlar, yedide yedi, Paribu Art, Stadyum, Marmaray, Yüksek Hızlı Tren, Metrobüs. Şöyle bir göstermek istiyorum. Aslında çok güzel olmuş. Burası Kadıköy'deki Marmaray İstasyonu'nun yan tarafı. Bakın böyle bir şekerci. Hmm, korkunç şeker var. Acayip çok. Şöyle. Evet. Bir sürü tatlış tatlış dükkanlar var. Ee, bunun ne olduğunu bilmiyorum ama cam eşya. Red Club diye bir yer. Ama çok tatlış. Evet. Yves Rocher. Ee, Casio'nun yeri var. Hmm. Mat parfüm diye. Bu sanıyorum şey parfümler. Evet, bazı dükkanlar henüz aktive olmamış. Şurası çok şeker. Ha bir de burada Söğütlü Lokanta diye bir yer var.
Hani?
Güzel bir ambiyans görüntüsü. Bakın böyle küçük küçük kafeler, dondurma, yiyecek yerleri. Şurada waffle yazan yer var ki orası şey bizim Çekya'da yediğimiz bir fikir olsun. Fiyatları da görelim. Eğlenceli. Cookie milkshake, makarna keki, makara keki. Haha, makarna noodle. Onur kebap, gurme tost. Şöyle. Burası da pub bar gibi. Dilim pizza. Salata çorba. Kumpir. Şuli. Çıtır tavuk, hot dog. Lahmacun pide. Haha. İyi tasarım. <laughs>